Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bu videomuzda Eylül'ün on dokuzundan itibaren dolar ve borsadaki rakamı değiştirecek bir operasyonu size anlatacağım. Merkez Bankası'nın geçtiğimiz hafta bir faiz kararı vardı. Bu aslında Eylül'ün on dokuzunda yapılacak operasyonun ilk girizgahıydı. Dolayısıyla sadece merkezin faiz kararıyla değil, Eylül'ün on dokuzunda birazdan anlatacağımız bu operasyonla Eylül ayında dolarda ve borsada keskin değişiklikler görebiliriz. Bunları şimdi size adım adım anlatacağım arkadaşlar. Dolarla iş yapan e, arkadaşlarımız varsa, doları olanlar varsa ve borsayı merak ediyorsanız ne olacak dediğinizde işte düğüm noktası Eylül'ün on dokuzu. Şimdi bazı arkadaşlarım diyecek ki ya Eylül'ün ortasında Merkez Bankası'nın kararı var. Buna mı bağlayacaksınız konuyu? Hayır arkadaşlar, o toplantı ayın yirmi birinde. Eylül'ün on dokuzundaki olay tamamen farklı. Şimdi e, burada dolar ve borsada başımıza neyin geleceğini anlamak için ilk önce şöyle birazcık teybi geri saralım. Şu Merkez Bankası kararına kadar gidelim. Her ne kadar biz bu kararı Murat Muratoğlu'nun kanalında Remzi abi, e, Murat ve ben tartıştık. Hatta orada Remzi abiyle böyle resmen bir kafes dövüşüne girdik. Çok da güzel, çok da keyifli oldu. Ama işte e, orada benim söylediğim önemli bir bilgi vardı. Önemli bir istihbarat almıştım ben. İç ve dış yatırımcılarla konuşmuştuk arkadaşlar. Şimdi e, kamuoyuna akan bilgiler benim o programda verdiğim bilgilerin doğru olduğunu gösterdi ki ayın on dokuzundaki mevzu bununla alakalı. Şimdi ona geleceğim. Ona geleceğim. Anlatacağım tabii onu detaylı. Ama hani dedim ya, o on dokuzundaki operasyonu anlamak için bir Merkez Bankası kararına dönüp bir daha bakmamız gerekiyor. Bir birazcık o açıdan teybi geri saralım diyorum. Şimdi bakın, karardan önce dolardan yürüyelim. Serbest piyasada kur kaçtı? yirmi yedi otuz altı idi değil mi? Merkez Bankası'nın kararı oldu. Kur yirmi beş seksen beşe kadar düştü. Cuma oldu. Kur yukarıya doğru çıkmaya başladı ve yirmi altı yetmiş altı oldu. Şimdi biz faizi on yedi buçuktan yirmi beşe çıkarttığımız zaman yedi buçukluk bir artış, yedi buçuk puanlık bir artış karşımıza çıktı. Ve burada bir aslında fedakarlık var. üç tane fedakarlık sayacağım. Birincisi şu: ticari kredi faiz oranları artacak arkadaşlar. Haliyle bu durum şirketlerin iş yapma potansiyelini etkileyecek ve zaten işsizlik kafayı kaldırmışken haliyle işsizlik oranını birazcık daha yukarıya çekecek bu karar. Bakın bu bir bedel, bu bir, bu bir fedakarlık.
İkinci fedakarlık yine faizlerle ilgili. Bu sefer de bizim kullanacağımız tüketici kredileri, ihtiyaç kredileri dediğimiz zaman bunların faiz oranları yukarıya gidecek. E şimdi dönüp şöyle ülkenin durumuna baktığımız zaman zaten gelirlerin enflasyon nedeniyle azaldığını görüyoruz. Yani gelir tamam zamlarla biraz artırılmaya çalışılıyor ama enflasyon o kadar kapalı gişe gitmiş ki haliyle insanların elindeki para pula dönmüş. Dolayısıyla burada o pula dönen azalan gelirin daha çok kısmının tüketici ve ihtiyaç kredileri faizine akacağını görmek hakikaten sıkıntılı bir olay. Bu da vatandaşımızın ödeyeceği ikinci bedel. Üçüncü bedel, üçüncü fedakarlık bu faiz kararından sonra nedir? Hani diyoruz ya yirmi beş seksen beş, yirmi beş rakamını gördü diyoruz. O rakamı gördürtmek için bile psikolojik bir operasyon aslında Merkez Bankası'nın yine, yine birkaç milyar dolarlık rezerv yaktığını öğrendik. Şimdi o zaman yani bütün bu gürültü dönüp baktığımızda yirmi yedi otuz altıdan yirmi altı yetmiş altıya gerilemiş ve altmış kuruş düşmüş kur. Cuma itibariyle konuşuyorum. Tabii pazartesi, salı bu rakamlar değişecek. Ama altmış kuruş için mi bu yukarıda saydığım fedakarlıklar yapıldı? Yok arkadaşlar, işte bakın bunun aslında on dokuzundaki operasyon için bir kapı, bir girizgah olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi burada şunu da bir hatırlayalım. Şunu da bir hatırlayalım. Neden düşüş kalıcı olmuyor dediğimiz zaman bir kere şöyle bir durum var. Cari açık hala masada duruyor. Yani bizim mal dengemize baktığımızda ihracat ve ithalat arasındaki fark hala eksi olarak bizim aleyhimize dönmüş durumda. Hatırlayın Temmuz ayında mal dengesine baktığımız zaman eksi yetmiş üç nokta altı milyar dolardı. Burada eksi olduğu sürece haliyle dolar kıtlığı olacak ve e, yani bakın ticaret rakamlarına bakıyorum. Ana problemimiz şu: Çin bize mal satıyor. dört nokta altı milyar dolarlık Temmuz ayında mal satmış. Ben Çin'e bir şey satamıyorum. Niye satamıyorum? Çünkü ben bu ülkede yarı mamülü, e, ham maddeyi, sanayideki ana girdileri üretemiyorum. Bu olduğu sürece sen istediğin kadar faiz arttır, ağzınla kuş tut. Arjantin gibi, Arjantin'de faiz arttırıyor, enflasyon koşuyor, arkasından faiz koşuyor. Altta kalan kim oluyor? Vatandaş oluyor. Olmaz. Dolayısıyla bakın bu kurdaki kalıcı düşüşün önünde bir bariyer. İkinci nokta, şunu çok söyledik. Dedik ki demokratik haklar, özgürlükler ve Türkiye'deki toplumsal gerginlik de yabancı sermayenin Türkiye'ye girişinde bir engel. Dolayısıyla bu yabancı sermayenin girmesi için de ülkedeki birazcık bu e, kutuplaşmanın azaltılması lazım.
Diğer bir nokta kur korumalı mevduat, değil mi? Yani biz bu kur korumalı ürüne hala somut bir alternatif getiremedik. Bizim getirdiğimiz, yani hükümetin, otoritenin getirdiği sadece zorlama. Yani K K M'de vadesi dolanı T L mevduata atacaksın şeklinde bir zorlama, yönlendirme, bir çözüm değil bu. Ve dolayısıyla bunlar masada karşımızda duruyor. Dönüp e, mevduat faizlerine baktığımda yine kırka dayandığını görüyorum ama yani enflasyonla kıyasladığımda, yani enflasyonun artmaya devam ettiğini gördüğümde sıkıntı. Bakın bunları niye anlatıyorum? Ayın on dokuzuna bağlayacağım. on dokuzundaki işin başarılı olup olmadığını izleyeceksiniz ve dolar ve borsada ona göre pozisyonlarınızı belirleyeceksiniz arkadaşlar. Ama bu arızaları da bilmemiz, kararı da bir etüt etmemiz gerekiyor ki on dokuzu yirmi birini anlayalım arkadaşlar. Yani benim tarz olarak zaten bu kanalda verdiğim, bakın ben takım tutar gibi siyasi görüş tutulmasına ya da iktisadi görüşü beyan ederken de ha ben A K P'li değilim, o zaman yapılan iyi işlere de kötü diyeyim. Bu olmaz arkadaşlar. Yani ağzını açan iki grup var. Bir, sürekli negatif konuşuluyor, konuşuyor. Yani iyi bir iş de yapsa Şimşek negatif konuşuyor. Bir de sürekli pozitif konuşan bir görüş var. Onlar da iktidar tayfası. Kötü de olsa pozitif, iyi de olsa pozitif. Öbür taraftaki hep negatif. Bu olmaz. Eğer piyasada para kazanmak istiyorsanız, dolarda, borsada başarılı olmak istiyorsanız birazcık tarafsız görmeniz lazım. Doğruya doğru, yanlışa yanlış. Şimdi bakın o analizi yapıyoruz sizinle beraber. Handikapları koyuyorum ki on dokuzundaki bu iş başarılı olur mu olmaz mı onun tartmasını yapın diye kendi adınıza. Ve diyoruz ki K K M'ye alternatifi koyamadın sen. Ee, dolardan liraya hane halkının dönmesi için ortam müsait mi? Değil. Peki yabancı sermayenin Türkiye'ye girmesi için, yani bir para kazanması için negatif reel faizden çıktık mı? Hayır. Yani negatif reel faizden kastım da şu. Yani Türkiye'ye para sokacaksın ama liraya çevireceksin. Enflasyon burada, senin e, haliyle enflasyon burada, faiz burada. Para kaybediyorsun aradaki fark kadar. Yani enflasyonu yakalamış bir faiz oranın yok. Ve bakın bu hesabı şöyle yapalım. Belki de aslında kur niye kalıcı düşmüyor? Kur niye yirmi beş seksen beş yapıp ondan sonra döndü yirmi altı yetmiş altı yaptı dediğimiz zaman altta bu hesap var. Fiili enflasyonu da geçtim. Yani şu an TÜİK'in belirttiği fiili enflasyonu da geçtim. Merkez Bankası'nın beklediği enflasyon rakamlarını alalım ankette. Geçen ay otuz üçtü değil mi? on yedi buçuk faizdi. Aradaki fark neydi arkadaşlar? Eksi on beş buçuk.
Şimdi faizi yirmi beş yaptınız ama enflasyon beklentisi de kırk iki oldu. Ne oldu aradaki fark? Eksi on yedi. İşte bu yüzden değerli arkadaşlarım o kur yine yirmi beş seksen beş yapıp yukarıya doğru gitti. Milyarlarca dolar basılmasına rağmen. O zaman sonuç bakın bir, o zaman kurda önce sabitleme, sonra kalıcı düşüş için ne olacak? Bir, yirmi bir Eylül'de gerçekten sıkı bir para politikası mesajı verilmesi lazım. yirmi bir Eylül'de biliyorsunuz bizim Merkez Bankası'nın bir toplantısı var. Diğer bir nokta, ancak artışları küçük miktarda devam ettirmek sadece faizi arttırır. Faiz artmış olur ama dolara şok bir etki yaratılmaz. Dolayısıyla burada Merkez Bankası'nın yirmi birinde vereceği e, mesaj da çok kuvvetli olmalı. Diğer bir nokta değerli arkadaşlarım, e, doları şoklamak gerekiyor diyoruz. Eylül'de, Eylül'ün ortasında, bunu ben hep söylüyorum. Televizyondaki yayınlarda, keza Murat'taki yayında da söyledim. Bir orta vadeli program açıklanacak. Haliyle bu orta vadeli programda tarımda, sanayide, sermaye piyasalarında yeni bir sayfanın açıldığını eğer piyasa görürse burada sermaye girişleri için karşımıza bir şans doğar. Yani dolar Türkiye'ye girmeye başladığı zaman işte o zaman e, kuru sabitleyebiliriz. Bakın düşüşten de bahsetmiyorum. Sabitleyebiliriz diyorum. Ve sadece faiz oranı işte bu yüzden yetmez. Faiz arttırmanın O V P ile de mutlaka desteklenmesi lazım. Ve az önce de zaten söyledim, politik gerginlikleri azaltmak gerekiyor. Ha şimdi gelelim on dokuz Eylül olayına. Bunları vermem lazımdı ki on dokuzunu anlayalım. Şimdi on dokuz Eylül'de değerli arkadaşlarım Şimşek e, New York'a gidiyor. Ben zaten Murat'la yaptığımız yayında da söyledim. Burada e, verilecek bu yedi buçuk puanlık faiz artışı, hani enflasyon yukarı giderken az önce hesap yaptık. Yani otuz üç, on yedi buçuk, e, kırk iki, e, yirmi, e, ne oldu faiz değerli arkadaşlarım? yirmi beş. Eksi on yedi puan fark var. Yani negatif reel faizim on beş buçuktan on yediye çıkmış. E ne işe yaradı diye soruldu. Şu işe yarayacak arkadaşlar. İnşallah diyeyim ben yine de. Ayın on dokuzunda Mehmet Şimşek değerli arkadaşlarım New York'ta Goldman Sachs'ın genel merkezinde yatırımcılarla görüşecek. Yatırımcılara gönderilen davetiyeye göre on dokuz Eylül'de uluslararası ilk yatırımcı toplantısı da gerçekleşmiş olacak. Burada Şimşek toplantıda yatırımcılara bir sunum yapacak ve ardından onların sorularını yanıtlayacak. Bakın on dokuzu gerçekten çok önemli. Neden önemli dediğiniz zaman buradaki toplantı sonucunda eğer E, yatırımcılara gerçekten tatmin edici cevaplar verirse ki ben Sayın Şimşek'in vereceğini düşünüyorum ve bu ayın on dokuzundaki toplantıya Sayın Şimşek'in hazırlık yaptığını görüyorum. Attığı tweetlere bakın. Kayıt dışı ile ilgili attığı tweetlere bakın. Cari açıkla attığı tweetlere bakın. O V P ile attığı tweetlere baktığınız zaman sadece benim geçtiğimiz haftalarda eleştirdiğim finansal konulara yönelmiş bir bakandan birazcık daha genele yönelmiş, problemleri yapısal olarak da çözme amacı taşıyan bir bakan profili görüyorum. Beni lütfen yanlış anlamayın. Bakın hani iki kesim var dedim ya, birileri sürekli negatif konuşuyor. Karşıda pozitif olsa bile. Ben Sayın Şimşek'in bunu başaracağını, yüzde yüz bu iş bitti demiyorum. Ama biz burada dolarla ve borsayla iş yapacak oluyorsak, yapıyorsak arkadaşlar, atılan adımları iyi analiz etmemiz lazım. Yoksa başarısız olursunuz. Takım tutar gibi siyasi görüş kafadan yok yapamaz, yok Şimşek bunu yapamaz, olmaz dediği zaman e ayın on dokuzunda Goldman Sachs'ta belli kesim yatırımcıları ikna ettiği zaman buraya dolar girdiğinde, borsa yukarıya doğru gittiğinde Kasım ayı Aralık ayı için on bir bin beklentisi var piyasanın. on bir bine çıktığında yüzde kırk altılık bir yükseliş sırf endeks bazında olduğunda sen negatif konuştuğun için bunu kaçırdığında iyi bir iş yapmış olur musun? Biz burada bir portföyü başarılı bir şekilde yönetmek için ihtimalleri ve hükümetin attığı adımları analiz etmek zorundayız. Elinizi arkanıza bağlayıp öyle bakıyorum bir sürü yorumcu var. Şimşek onu yapamaz, Şimşek bunu yapamaz, o öldü, bu gitti, şöyle oldu, böyle gitti. E abi sen bunu bize söyledin söyledin ama gözünü seveyim. Borsa endeksi de dört bin beş yüzden yedi bin sekiz yüze dayandı. Kağıtlar bire iki, bire üç yaptı. E senin bu negatif tarzın bizlere para kaybettirdi. Ha bize değil. Ben Mart Nisan'dan beri dört bin beş yüzden beri insanları borsaya davet ettim. Demek istediğim nokta şu. Birazcık konulara objektif yaklaşmak lazım, nesnel yaklaşmak lazım. Adamın atacağı adımları söylüyorum. Biz de bek-, bekleyeceğiz, bakacağız, göreceğiz. Nasıl dönüşler geldi? Eğer negatifse diyeceğiz ki olmayacak bu iş. Ama baktık iyi haberler geliyor, diyeceğiz ki bakın o zaman on bir bin hedefi çalışabilir diyeceğiz. Ya da dolar T L'yi sabitleyip geriye doğru çekme ya da en azından otuzu aşırtmayacak diye bir çıkarıma gideceğiz. O yüzden bu anlattığım noktaları adım adım takip etmemiz ve bilmemiz lazım. Yani kuru gürültü, kuru eleştiri ya da kuru destekleme diyelim. Mesela körü körüne destekleme de yanlış. İşte malum yandaş havuz kanallarının yaptığı gibi. Yok, bu, buna gerek yok. Biz Avrasya Yatırım'da objektif, nesnel, hak edene hakkını vereceğiz arkadaşlar. Niye? Kendi portföylerimizi yönetiyoruz değerli arkadaşlarım. O zaman Bir, on dokuz Eylül'de e, eğer o toplantıda iyi sonuçlar karşımıza gelirse ki onun hazırlığı var ki o toplantıda mesela şunu diyecekler. Sayın Cumhurbaşkanı'nın burada faiz konusunda bir baskısı yok mu? Şimşek de diyecek ki eğer baskısı olsaydı bakın ben geçtiğimiz e, ay yedi buçuk puan faiz arttırdım. İpler benim elimde diye orada bir mesaj verecek arkadaşlar. Yani e, dönüp anında baktığımızda evet işte yedi buçuk puan arttırdın ama kuru altmış kuruş düşürdün. Bunun için mi yaptın? Hayır Hacı Baba, bunun için yapmadı. on dokuz Eylül'de yapacağı hamle için yaptı. Ve on dokuz Eylül'de yapacağı hamleyi yirmi birinde Merkez Bankası'yla devam ettirecek. Bakın ikinci şartım da şu. Ayın yirmi birinde de sıkı para politikasına dair ikinci bir mesajı verirse Merkez Bankası, on dokuzunda Şimşek'in New York'ta yapacağı toplantı çok güzel geçer. Ve o güzel geçtiği zaman değerli arkadaşlarım az önce söyledim. Bizi dört bin beş yüz endeksten borsa olarak konuşayım. yedi bin yedi yüze yedi bin sekiz yüze getiren motivasyonlar neydi? Enflasyon fiyatlaması. Şirketler enflasyonu sever dedik. Bir birim enflasyonda o gümbürtüde beş birim zam yapar, karı cebine koyar. İkincisi rasyonel düzleme geçişin e, yarattığı bir iyimserlik vardı. Bu fiyatlandı. Üçüncüsü Körfez sermayesinden Londra'dan ordinolar geldi. Ben bunu gördüm zaten. Piyasanın içindeyim arkadaşlar. He, eğer on dokuzundan sonra yirmi birinde merkezde bu işe destek verdiği anda arkadaşlar ne olacak? Enflasyon fiyatlaması devam eder. Enflasyon çünkü yine yukarıya gidecek. Enflasyon fiyatlaması borsaya yardımcı olur. Körfez sermayesi yine ince ince girer arkadaşlar. Ama bu sefer yanına işte Batı sermayesi de girer. Ama sözlerimi lütfen yanlış anlamasınlar. Hurra diye bir sermaye girişi değil. İhtiyatlı, küçük adımlarla borsaya ve Türk piyasalarına girecek bir sermayeden ben bahsediyorum. Böyle bir durum var. He, dolar T L ne olur dediğimizde on dokuzu yirmi biri çok önemli arkadaşlar. on dokuz yirmi bir başarılırsa eğer kurun otuz buçuğu aşmaması için bir bariyer çekilir. Yani on dokuz yirmi bir operasyonları diyelim. Eylül on dokuzunda Goldman Sachs ayın yirmi, yirmi birinde merkezin yapacağı hamleler, adımlar başarılı olursa kurda otuz buçuğun aşılmaması gibi bir durum söz konusu olur. Kur otuzun altında bir yerlerde sabitlenir. Girecek sermayeye göre de değerli arkadaşlarım geriye doğru hareket edebilir belki ama ben geriye hareketi beklemiyorum açıkçası. Şimşek için ya da bu yönetim için kurun otuzu aşmaması bile bence çok büyük bir başarı olur ki E, New York'taki toplantıyı ben böyle anlattım ama atfettiğim önem, önem yani ya da oradan gelecek sermayenin, bakın bir kez daha altını çiziyorum, hemen gümbür gümbür çok yüklü miktarda yirmi milyar dolar, otuz milyar dolar olacağını söylemiyorum. Ama bu en azından borsada sekiz bini kırdırıp arkadaşlar on bir bine doğru yüzde kırk altılık bir prim yapmasında da çok önemli rol oynar. Tersi olursa, yani on dokuzu çuvallarlarsa, yirmi biri çuvallarlarsa o zaman borsa patinaj çekmeye başlar. Kur otuzu aşar arkadaşlar. otuz bir, otuz bir buçuk oralarda bir denge bulur diye düşünüyorum. Değerli arkadaşlarım, benim anlatacaklarım bu kadar. Konular, rakamlar, olaylar değiştikçe sizlerle Remzi abiyle beraber de paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.